Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle babamla deniyorum videosu çekiyoruz.
Yapıyoruz mu?
Yapıyoruz.
Yapıyoruz bu sporu. Evet, bugün de başka bir şey getirdim.
Yapıyoruz. Arkadaşlar ben böyle bir şey yaptım evde.
Uzun zaman... Ha pardon.
Arkadaşlar slime'dan böyle bir su yaptım. İçine boncuklar koydum. Bir Barbie falan.
Güzel olmuş.
Şampuan.
Hızımızı düşürmeden devam edelim mi?
Evet.
Bugün böyle bir şey buldum. Uzun zamandır aklımdaydı. Onu aldım getirdim.
O ne?
Bir dahaki sefer kutuyla alacağım getireceğim. Oo!
Baklava mı?
Baklava gibi değil mi?
Hayır.
Züber'in... A, kendin mi okuyacaksın, oku.
Zübeyde. <laughs>
Uydurmuşum ya.
Zübe.
Bunu oku bunu.
Zübe. Lekme.
<laughs> Lokmadır o.
Lokma.
Lokma. Antep fıstığı kaplı.
Lokma.
Dürbünleri takalım.
Dürbün değil o gözlük.
Kakaolu, fındık, ezmeli, meyve topu diyor. Hiç üşenmeden haşırt diye açıyoruz her zamanki gibi. Ve Eylül içerisinde elini daldırıyor.
Bu ne?
Oo, şekilli bir şeye benziyor.
Bu ne şimdi? Bu ne? Taşa benziyor bu.
Taşa benziyor ama tadı nasıl?
Fasulye taşa benziyor.
Aa, bu şey.
<laughs>
Annenin sevdiği meyve topçuklarından bu.
Anne gel sen de ye. Anne gel senin sevdiğin meyve topçukları.
Tarif etsene biraz nasılmış.
Böyle yani ağzımda patlıyor bildiğin.
Isırmadın ki.
Bum.
Ya o kadar mı ısırdın?
<laughs>
Doğru ısırsana.
Bu son mu ya?
İçerisinden krema da çıkıyor. Böyle
Ha. Allah ağzım yandı.
yalan söylüyor. Yemin ederim yalan söylüyor.
Hayır.
Kızım ağzını yakacak bir şey yok ki içerisinde. Krema var. Böyle bir şey içerisinde doldurmuş onu. Güzelmiş abi, ben sevdim.
Şekerlikten de olabilir.
Lokma işte, lokma lokma. Güzelmiş, bundan bir tane daha yerim ben.
Ben pek sevmedim.
Vallahi kendin bilirsin. Durum bu. At ağzına onu da bitir videoyu artık.
Hı.
Güzel güzel.
Alın kafanı dik baba.
Olur.
<laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bitir hadi.
Bu tarz videolardan istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Başka modelleri de var. Görüşürüz.